Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle güzel bir ipim var. Bununla harika bir model başlayacağız. İpim yüz gram, iki yüz elli metre uzunluğu olan iplerden. Kullanacağım şiş üç buçuk numara. Modelimiz oldukça güzel ve kolay. Umarım siz de beğenir, benimle yaparsınız. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. Ben şöyle iki sıra lastiğimi hazırladım. Yani iki diş haroşa lastik oluştu. dört sıra yaptım. E, bu model için ilmek sayısı yedi ve yedinin katları artı beş olması gerekiyor. Yapacağımız örgüye göre bu şekilde ayarlayacağız. Daha sonra modelimizi kurabiliriz. Modelin birinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra üç ilmek ters. üç ilmek ters ördüm. dört ilmek düz. Buraya kadar bir kez modeli kurmuş oldum. Tekrar üç ters, dört düz. Sıra sonunda üç tersle bitiriyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. İkinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. İkinci sıra arka yüzünde ilmeklerimizin tamamını ters örerek devam edelim. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra üç ters, bir, iki, üç ilmek ters ördüm. Daha sonra bir ilmek düz, şu dört düze gelince birincisini ördüm düz olarak, iki ilmeği örmeden aldım. İpim arka tarafta ve dördüncü ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın ortadaki iki tanesini örmeden aldık. Birinciyi ve dördüncüyü düz olarak ördüm. Daha sonra üç ters ilmek yine.
dört düze gelince birinciyi düz olarak ördüm. İkinciyi örmeden aldım. Üçüncüyü örmeden aldım. Dördüncü düz ilmeğimi düz olarak ördüm. Sıra sonunda üç ters ilmek. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra üç ters ilmek, iki, düzlerimi ters ördüm burada. Bakın şu ördüğüm ters olan ilmek yine ördüm burada da. Toplamda dört ters ilmek ördüm kenar ilmeğinden sonra. Geldim buradaki iki tane örmeden aldığım ilmeğe. İpi kendimden tarafa aldım. Bu iki ilmeğimi yine örmeden aldım. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters ördüm. beş ters ilmekten sonra şu iki tane örmediğimiz ilmek. İpi kendimden tarafa aldım. iki ilmeğimi örmeden yine aldım. Devamında kalan ilmeklerimi de ters örüyorum. Yani dört ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğimi düz örüyorum. Dördüncü sırayı tamamladım. Beşinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra üç ilmek ters. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. dört düze gelince ortadaki ilmekleri dışa alacağız. Dıştaki ilmekleri de içe alacağız. Önce bakın şu ikinci ilmeğimi sol tarafa aldım. Pardon, sağ, sağa çevirdim. İkinci ilmeğimi sağa çevirdim. Diğerini arkadan aldım. Bunu düz olarak ördüm bu ikisini. Şimdi buradaki ilmeğimi de sola alacağım. Sol şişimi aldım. Diğer dördüncü ilmeğimi de öne getirdim arka taraftan ve bunları düz olarak ördüm. İki düz ördüm. Toplamda yine dört düz ilmek örmüş olduk. Devamında iki, pardon üç ters ilmek, üç tersten sonra dört düz ilmeğe geldim. İkinci ilmeğimi sağa çevireceğim.
Bakın, birinci ile ikincinin yerini değiştiriyorum. İkinci ilmeğimi sağa doğru aldım. Ve bunun ikisini şöyle tellendirmeyeyim. Düz olarak örüyorum. bir, iki. iki ilmek düz ördüm. Şimdi şu üçüncü düz olan ilmeğimi sola doğru çevirdim. Dördüncüyü öne aldım. Ve bunu ikisini de tek tek düz ördüm. dört ilmek düz örmüş oldum burada. Devamında üç ters ilmek, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Bakın şöyle bir görüntümüz oldu. Altıncı sıra arka yüzündeyim. İlmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Altıncı sıra arka yüzünde ilmeklerimizi ters örerek sıramızı tamamlayalım. Son sıramız modeli bir kez kurmuş olduk. Evet, şöyle. Evet, bakın modelimiz böyle gözüküyor. İsterseniz bir kez daha kuralım. Burada birinci sırada ne yaptıysak aynısını yaparak başlayalım. Modelin birinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra üç ters ilmek, bir, iki, üç ters ilmek ördüm. dört düz ilmek. Zaten ilmeklerimiz belli. Bakın dört tane düzüm var burada. Yine düz olarak ördüm. üç ters, dört düz. üç ters, dört düz örerek birinci sırayı tamamlayalım. Sıra sonunda üç ters ilmek, bir de kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Birinci sırayı tamamladım. İkinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra üç ters ilmek, bir düz ilmek ördüm. iki ilmek örmeden aldım. İpim arka tarafta. Bir düz ilmek daha ördüm. üç ters ilmek, bir düz ilmek ördüm. iki ilmek örmeden aldım. Bir düz ilmek daha ördüm. Sıra sonunda üç ters ilmek, bir de kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir, iki, üç, dört ilmek ördüm. Kenar ilmeğinden sonra dört ilmek ters ördüm. Şu iki örmeden aldığım ilmeği arka tarafta da yine örmeden alıyorum. İpim kendimden tarafta. Devamında bir, iki, üç, dört, beş ters ilmek ördüm. Yine geldim şu iki örmeden aldığım ilmeğe. İpi kendimden tarafa aldım. Bu iki ilmeği yine örmeden aldım. Devamında dört ters ilmek. Sıra sonunda dört ters ilmekle sıramı tamamladım. Kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Beşinci sıra ön yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra üç ilmek ters, bir, iki, üç ilmek ters ördüm. Yine şuradaki haroşalarımız. dört düze gelince ortadakileri şu ikinciyi sağa alacağım, üçüncüyü de sola alacağım. İlmeklerin yerlerini değiştiriyorum. Bakın bu ikisini aldım şişime, öndekini arkaya, arkadakini öne aldım. Tekrar sol şişime taktım ve bunları düz olarak ördüm. Sıradaki bu ikisini aldım sağ şişime. Ön taraftan şu birinci ilmeğimi sağ sol şişime aldım. Arka taraftan da diğer ilmeğimi aldım, ön tarafa getirdim ve bunları düz olarak ördüm. Bakın şöyle bir görüntümüz oldu. Ortada dört ters ilmek, dört düze gelince ortadakileri dışa alacağız. Bakın şu şekilde bunu sağ tarafa dışa aldım ve düz olarak ördüm. Sıradaki ile diğerinde yine bunu ön taraftan aldım, diğerini arka taraftan aldım ve bunları düz olarak ördüm. Sıra sonunda üç ters ilmek, bir de kenar ilmeğimi düz olarak ördüm, sıramı tamamladım. Altıncı sıra arka yüzündeyim. Son sıramız. Kenar ilmeğinden sonra ilmeklerimi ters örerek devam ediyorum. Altıncı sıra arka yüzünde ilmeklerimizin tamamını ters örerek tamamlayalım. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Son sırayı da tamamladım. Evet, modeli iki kez kurduk. Bakın model böyle devam edecek. Gayet güzel. Şöyle zarif bir model. Bir parça da daha önce hazırladım. Bunu da lastiksiz direkt modeli başladım ilmekleri çıkarttıktan sonra. Burada iki sıra haroşa lastik yapmıştım. Model böyle devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Şöyle gösterişli, kabartmalı görünen bir model. Modelin arka yüzü de bu şekilde. Her iki tarafta gayet güzel kullanılabilecek modellerden. Yakadan başlama örgülerinizde de şu şekilde kullanırsınız. Bu modeli yetişkin örgülerinde, çocuk örgülerinde hepsinde kullanabilirsiniz. Şöyle batik iplerle yapabilirsiniz. Birkaç renk artan iplerle yapabilirsiniz. Her modeli bir renkle kurabilirsiniz. Yani her türlü projelerinizde uygulayabileceğiniz güzel ve kullanışlı modellerden. Sizler de nelerde kullanacaksınız bu modeli, onları yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz bir beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.